Şimdi şunu attık dayı. Artı iki oldu amına oğlum. Tamam şunu attık. E bu da artı iki oldu. Abim taşak mı geçiyorsunuz benden ama? Bu ne lan?
İstesen basamazsın ha şunları.
Sorma amına koyayım, bu ne? Bu da iki oldu.
User joined your channel.
Aha bu yandı.
İyi bari birini yaktık. Odaya geldi iblis.
Burak quest'leri mi bastırıyor?
İblis geldi odaya.
Oğlum bensiz basamazsınız lan bir şey.
Geldi amına.
Kaç lan boğuşan?
R beş.
R beş. Burak hissettiğinde bas de lan bana.
Ben komple senin şansına güvendim.
Hissettiğinde bas de, caz yapma.
Zır.
Oğlum hazır dedin bastım amına koyayım senin.
Geçti mi?
Neyse geçti.
Güzel.
Hazır niye diyorsun sikik, bas de dedim amına koyayım. Beni niye şey yapıyorsun? Tamam artı altı yaptık. Farm hazırlıkları diyor Emo'yu.
Bu da chat'teki bütün pisliklere gelsin.
Tamam altı oldu. Şimdi diğer iki M D'yi de yakıp yediye atıyoruz mu?
Tabii ki dağıtıyoruz.
Ben bunun Iron Bowl'la ne zaman... Ya beni tanımıyor musun oğlum? Bu kadar şey oldu. Bu kadar sene geçti. Ben ben zınk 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 diye şey ne itemleri bastık artı altıya.
Bir yanda M D sekizle bastık.
Aha ikiye yandı, bunu verdi. Oğlum bu daha pahalı değil mi M D'den amına koyayım? Metincan oyunun bug'ını buldum lan, böyle para kasacağız.
Şu an değil de ileride çok daha pahalı. İleride yetmiş seksene mi oluyor ya?
İyi farmı yaptık desene.
O ne işe yarıyor? Kanka o şeye yarıyor ya.
Saçma olur lan, üç sene sonra falan satarsın.
Var bankada bir tane daha.
İleride. İleride Krovaz'da mı nerede bir yerde bir işe yarıyormuş da. Aha nasıl sikildi. Şunu da atalım. Amına koyayım delisi boğazımda. Oğlum harbiden daha pahalı lan. Şu anda bu altı M mi ne? M D on altı M. Tamam şu anda hadi neyse de. İleride şey geldiğinde D K S D K C çıkarmak için kullanılıyor. He. Kanka M D'lerin anası sikildi ama on M çıkardım Burak.
Güzel güzel hadi iyiyiz.
Burak bana slot söyle. Seri.
Hazır.
Karivdis'i bir slota söyle, diğerini bir slota.
Metincan sen söyle lan hadi.
Kanka Metincan en son bir şey söylediği zaman tıklayamadı, hayatımızı sikti. Tam burada bak.
Tam, o, tam şu an olduğumuz yerdeydik.
Tam şu an olduğumuz yerde gitti. Dedi ki üç iki bir hazır, ben bastım. Bu dedi ki iki tane S, bir tane P varmış bende amına koyayım, basılmıyor.
<laughs> O zaman Karavidis'i üçe koy.
Tamam.
Basma kağıdını da sen seç.
Demin çapraz bastık. Böyle Karivdis burada, bu buradaydı. Şimdi tam tersi. Artı yedisi güzel ha. Harbiden güzel. Beyler adamın itemi. Benim itemim olsa biliyorsunuz sizin söyleyeceğiniz yere koyarım. Yalan bu arada, gene koymazdım ama. Burak gene aynı şekilde bas dediğin zaman basarım. Hazır hazır deme amına koydum sapı. Direkt basıyorum.
Hazır. Bas bakalım ne oldu be.
Oğlum kimse P M atmıyor lan Burak, çok korkuyorum.
Hayırlısı be.
Burak kimse P M atmıyor lan.
Şu an kahvemi içerek seni izliyorum.
Burak kimse P M atmıyor Burak.
G G mi?
Herkes G G diyor, yarra yedik amına. Bakmadım daha. Ananı sik.
Gitti mi?
Orospu şey Evil Ingot bile vermedi ya.
Tüh.
Bari bundan ver. Bok.
Ya en azından onu bırakır insan. Teselli şeysi.
Çok canım sıkıldı şu anda.
Oğlum denedik olmadı, niye sıkılıyor?
Ya bu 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 P M attı ya bu sikik. Ondan böyle oldu bak.